Şanlıurfa'da belediyeler projelerini bir bir halkın hizmetine sunmaya devam ediyor. Peki vatandaşlar en çok hangi hizmetlerden memnun? Mehmet Bey, Şanlıurfa'daki belediyelerin en çok hangi hizmetinden memnunsunuz?
Hepsinden memnunum maşallah. Hepsinden memnunum yani. Gerçek çalışıyorlar yani. Belediye başkanımız da birbirinden farklı çalışıyorlar. Elinden geleni yapıyorlar.
Belediyelerden ekstra bir hizmet talep ediyor musunuz faaliyete geçirmeleri için?
Evet. Güzelin daha güzeli isterim yani.
Bir şey var. Halk otobüslerinde bir sıkıntı yaşanıyor. Yarım saate bir geçiyor.
Urfa merkezin şehir olarak, yapılanma olarak çok güzel, çok ideal çalışmaları var.
Zeynel Abidin Beyazgül. Memnunuz Allah razı olsun. Hiçbir sıkıntı yok.
Ben Haliliye Belediyesi'ndenim. Hemen hemen hepsi iyi ya.
Yani Zeynel Abidin Beyazgül Başkan geldiğinden beri daha çok yollara biraz önem veriyorlar.
Yani ne yani olağanüstü bir iş yapacak ki o bize sirayet edecek.